Yeni bir videodan herkese merhabalar. Bu videomuzda köy incelemesi. Önceki videoya köy inceleme kodlarını birkaç arkadaşımız bırakmıştı. O kodlar üzerinden köylerini bu videoda incelemeye çalışacağım. Eğer siz de köylerinizin incelenmesini istiyorsanız bu videonun altına yorum kısmına köy kodunuzu bırakabilirsiniz. Oynadığınız herhangi bir yan hesabınız da olabilir bırakacağınız köyler. Onun haricinde videoya like atıp kanala da abone olmayı unutmayınız diyelim ve ilk köy inceleme videomuzdaki ilk şanslı kişimize geçelim. Böyle ilk köyümüzle bir hemen bakalım. 199 seviye Sadrazam isimli bir köyle karşı karşıyayız. Usta Ligi'nde arkadaşımız. Ganimet kasmak için gayet ideal bir lig. Onun haricinde bir tane efsane ligine çıkmış. Sonrasında geri düşmüş galiba. Şöyle bir hero'lara bakacak olursak 3'ü max olduğunu görüyoruz. Kral yine her zaman olduğu gibi arka planda kalmış. Kralı bir an önce asılmanı tavsiye ederim. Max'a yakın level basmanı tercih et bence. Onun haricinde hayvanlar ise 5-5-3-2 olacak şekilde level basılmış. Sonrasında hayvanlarda ise ne yapabilirsin? Unicorn bayağı iyi bir pet house'daki hayvandır. Unicorn'u basmanı öneririm şiddetle. Onun haricinde unicorn, baykuş. Bunun ikisini önce maxlamanı tavsiye ederim diyelim ve şöyle bir kostümlere falan bakacak olursak da gayet şık bir kostüm almışsın. Altın bilet de alıyorsun galiba. Çok iyi gelişim için çok iyi olur diyelim ve şöyle bir köye bakacak olursak da ağır savunmaların çoğu maxlanmış neredeyse. Bir büyücü kulesini basabilirsin bu savunmalardan sonra. Sonrasında inşaatçı kulübelerine daha yeni başladığını görüyorum ki belediye binasını 14'e yeni geçmişsin gibi duruyor. Gayet iyi durumdasın şu anda. Burada büyücü kulelerini maxlayabilirsin bundan sonra. Hava savunmaları bitmiş zaten. Sonrasında onları maxladıktan sonra okçu kulelere, toplara seviye verebilirsin. Belediye 12'den kalmışlar onlar. Yani burada bomba kulesini maxlayabilirsin. Bayağı iş görür. Onun haricinde güzel bir hesap. Başarıların devamını dilerim. Evet, diğer köyümüze geçecek olursak incelemek üzere. Lekesiz İlkin hesabıyla 162 level bir arkadaşımızın köyü var. Şöyle bir bakacak olursak belediye binası 13 bir hesap. Hero'ları ise 50, 61, 37 ve 8 level şampiyon olmak üzere. Yeni geçilmiş bir belediye binası 13 olduğunu tahmin ediyorum. Şöyle bir isterseniz ziyaret edelim.
Bir bakıyoruz. Evet, tahmin ettiğim üzere belediye binası 13'e yeni geçilmiş gibi duruyor. Ağır savunmaları maxlamış arkadaşımız, gayet iyi. Bir kaya saçarlara bakalım. Onlar da max. Çok iyi şu anda. Warden 37 yapmış. Ondan sonra şöyle bir bakalım. Belediye binası 12'den 13'e sağlam geçmiş ki duvarları biraz zayıf kalmış galiba. Onun harici gayet iyi. Burada havan topu biraz bir tık geride kalmış. Ama onları sonrasında da basabilir yani. Şimdi burada belediye binası 13'te ilk olarak ne yapabilirsin arkadaşım? Şöyle diyeyim sana. Biraz ligini düşür bence. Böyle usta, kristal arasında güzel ganimet kasabilirsin. Ordun ise tazı balon ordusu gayet iyi. Şimdi ana savunmaları maxlamışsın ama duvarların var. Duvarları ve hero'ları iyi bir şekilde basıp hızlıca geliştirebilirsen çok yakın bir zamanda belediye binası 13'ü fullleyebilirsin bence. Onun haricinde burada şampiyonu hemen basmanı öneririm. Sonrasında kraliçeyi 75'e bir an önce çekmeni öneririm. Kralı da arada sırada ganimetin oldukça bas derim böyle. Zaten savunmaların çoğu bittiği için ağırlıklı olarak hero devam etmen daha iyi olur. Hero'ları bitirince de zaten pek bir şeyi kalmamış olacak köyün zoru. Yani bu kadar tavsiye verebilirim yani sana. Böyle devam edersen gayet sağlam bir belediye binası 13 hesabın olmuş olacak diyelim ve diğer köyümüze geçelim. Bol şans diyelim sana da. Bir diğer arkadaşımız ise Lütfullah isimli 123 level bir belediye binası 11 bir hesap. Şimdi ilk olarak hero'lara bakacak olursam 37 level kral, 40 level kraliçe ve 19 levelde bir koruyucu görüyorum. Belediye binası 11 yeni geçilmiş gibi duruyor hero'lardan. Birliklerin ise Pekka 4 seviye kalmış. Onun haricinde 2 level madenci. Sonrasında minyon 3 level olmuş. Buradan tazıyı basmanı öneririm. Tazı ve neyi basabilirsin? Hız büyüsü, iskelet büyüsü veya zehir büyünü kesinlikle basabilirsin. İleride tazı balon savaşlarında çok lazım olur bu ögeler. Onun haricinde şöyle bir ziyaret ediyorum hemen. Evet, ziyaret edince gördüğünüz üzere bayağı sağlam bir belediye binası 11 hesap. Düzeninde çok güzelmiş bu arada. CN kulelerini falan maxlamışsın. Yani tek görünen hero'ların seviyeleri. Hero'larını bir an önce maxlarsan belediye binası 12'ye hemen geçebilirsin diyebilirim. Hero'larını aynen. Hero'ları bastıktan sonra belediye binası 12'ye yapıştır gitsin.
Sonrasında şöyle bir bakıyorum. Burada kışla var. Kışlayı bitirmen lazım bir an önce. İşlemen lazım. Sonrasında şöyle bir bakacak olursam ne ordusu kullanıyorsun? Elektro ejder ordusu gayet iyidir. Kupanı 3200 yaptıktan sonra taşını aldıktan sonra kupa düşebilirsin. Mantıklı olur düşmen ganimet kasmak için. Ganimet kasmak için de usta ve kristal arasında gidip gelmeni öneririm. Gayet iyi ganimetler vardır o yörede. Şöyle kara iksirin varmış zaten. Kara iksirle hemen hero'lar yatırabilirsin. Savunmalarda da zaten pek bir şey kalmamış. Top, okçu kulesi vesaire onlar gibi şeyler var. Aynen öyle. Başarılarının devamını diliyorum o zaman senin de. Diğer bir köyümüze geçelim. Diğer köyümüz ise Ramazan Jester isimli 101 level bir belediye binası, 11 köy yine. Şöyle hero'lar 32, 34 ve 7 level olduğunu görüyoruz. Burada elektro birimini açmanı öneririm diyelim. Zehirin gayet iyi. Hız büyüsünü de basmışsın. Tazı balon saldırıları için ideal bir hesap diyebilirim. Tazıyı da basmanı öneririm. Burada 2 level kalmış. Şöyle bir ziyaret edelim hemen. Ziyaret edince yine düzenin önceki hesapla incelediğimiz köyle aynı olduğunu görüyorum. Belediye binası 11'e yeni geçmişsin anladığım kadarıyla. Burada ilk baş duvarları basmaya başlamışsın. Gayet iyi. Mesela duvarları maxlarsan zaten maliyeti de indikten sonra bayağı düşük oldu. Duvarları bitirebilirsin ama duvarlarla savunmaları ve hero'ları dengeli şekilde götürmeni öneririm. Yoksa biri biter biri kalırsa uzun süre beklemek zorunda kalırsın bitmesi için. Sonrasında ilk olarak ağır savunmaları maxlayarak başlayabilirsin. Yeni aldığın ögelerden ziyade max ağır savunmaları böyle maxlayabilirsin. İşte cehennem kulesidir, kartal topudur, X yayıdır. Bunları basabilirsin. Onun haricinde burada ilk olarak kraliçeni maxlamanı öneririm. 40 üstüne, yani en az bir 40 üstüne atman lazım. Sonra koruyucu var. Koruyucuyu da basabilirsin. Kralı da yavaştan basarsan iyi olur.
Diğer bir köy inceleme videosunda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun ve hoşça kalın.